Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisi yeni bölümde neler olacak? Seher, Yaman'a yeniden güvenebilecek mi? Yaman ve Seher'in sevgileri bu zorlukların üstesinden gelecek mi? Duygu kardeşinin ölmüş olmasını kabullenecek mi? Hepsi ve daha fazlası analiz videomda. Analizime geçmeden önce, sonunda gerçekler meydana çıktı, artık Seher Yaman mutlu olsun diyenler, beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi benimle paylaşmayı da unutmayın. Güzel bir bölümü geride bıraktık arkadaşlar. Sonunda tüm gerçekler ortaya çıktı. Yaman kendini akladı. Ama bu Seher için tekrar bir yıkıma sebep olacak. Seher, Yaman'ın kendisine hiç güvenmemiş olmasını hazmedemeyecek. Uzun zamandır ortaya çıkmasını beklediğimiz gerçekler çıkmış olsa da ikilimiz gene ayrı düşecek. Seher kızımıza da hiç kimse yaranamaz oldu. Yaman'a daha da bir öfkelenecek. Seher Yaman'dan uzak durmaya devam edecek. Artık bizler aralarında aşk görmeyi bekliyoruz. Lütfen duy sesimizi Nazmiye Hanım. Ağzımıza bir parmak bal çalıp işi daha da sarpa sardırma. Öteki taraftan büyük bir yıkım yaşayan Duygu kardeşinin ölmüş olma ihtimalini hiç bugüne kadar düşünmemişti. Duyduklarını kaldıramayacak. Ama kardeşinin ölmüş olma ihtimalini kabul etmeyecek ve Yasemin'i aramaya devam edecek. Bence Yasemin ölmedi ve bunu Ali ortaya çıkartacak. Duygu'nun yanında her daim Ali olacak ve büyük destek verecek. Zor günlerin üstesinden birlikte gelen ikili arasında pek yakın zamanda duygusal bir bağ oluşacak. Tek sorun şu an Zuhal cadısının yaptıklarının meydana çıkmamış olması. Hak ettiğini en kısa zamanda bulu diyorum ve analizimi burada noktalıyorum. Hafta içi her akşam saat 7'de Kanal 7 ekranlarında görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.